10 mermili çıngırak.
Ya bana da amına koyayım bu ne ya?
Seninle aynı adamı taramamız lazım.
<laughs> Allah. Allah kahretsin.
Roketçi var.
Birini görmüş. Gördü. Bu evde biri var işte. Arkamızda da var ha.
Evet. Aa bu evde değil mi?
Gireyim mi?
Gel gidelim.
Ha sen orada yukarıdakinden bahsediyorsun. Sen mi sıkıyorsun?
Yok.
Duyuyorsun değil mi?
Duyuyorum. Kimden yedin?
Çantaya sıkayım ben. Abi geldi he. Sen misin yukarıdaki?
Ben çatıda varım ama çatıdakini diyorsan benim.
Oğlum tamam mı lan? Abi nasıl kill yok ya? Sen mi sıktın?
Yok.
Gel abi.
Ha, roketçi üstünde.
Gördü orayı.
Siktir, sana döndü.
Tamam ben kaçarım bunu. Niye bakıyor? Tamam ben bunu atlattım.
Bu kapıyı kilitlemişler içeride.
Ya orospu çocuğusun sen ya. Bizi mi gördü? Adam gördü ya.
Ben daha demin bıraktığın eve gel de burada bir tazelenelim.
Tazelenemem ki. Bir şeyim yok.
Tam buradan işte. Ben buluyorum ya burada. Bir ton.
Bir dakika. Var mı can?
Can mı? Gel. Dur. Şunu açtık mı? Neredesin? Kalkan basayım sana. Ay, kalkan yok.
Tamam buldum. Sal bir amına koyayım ya. Sal ya.
Şu aşağı şırınga atacağım. Şunu bassana kendine.
Ya neyini var ya. At abi.
Attım.
Şuna sıkalım mı?
Gör, dur, gelirse sıkalım.
Bu da ne kadar uzun sürüyormuş lan. O bayağı sürüyor. Gel abi istiyorsan oynayalım. Ya tepende roketçi var ya.
Adamlar var. Abi roketçi tepede bekliyor ya. Bu ne amına koyayım? Nerede biliyor musun adamlar?
Heh.
Şurada.
Sen çatıda mısın?
Aynen.
Ben senin bulunduğun evin herhalde içindeyim herhalde.
Köprüdeyim şu an.
Sana mı sıkıyor?
Daha değil.
Ateş etmeyin, ben Polonyalıyım.
Bana sıktı.
Aa, başkasını gördüm galiba.
Ben dışarıdayım.
Ya kim gördüysen siktir git oraya yarram başında bekliyor ya. Kaydım.
Ben alttayım.
Ben de. Burada ya buranın üstünde.
Bu binadan sıkıyorlardı bize. Hatırlıyor musun oyun başı?
Hala var. Duydun mu?
Evet.
Geldi.
Sen eğilerek sık, ben ayakta sıkacağım. Birbirimize engel olmayalım.
Geldi.
Direkt tarayalım mı görürsek?
Bir kat daha iniyor.
Ha, merdivenden iniyor.
Gelsen. Burada abi 3, 2, 1.
Bir.
Tamam geri gel, geri gel, geri gel. Canı yok.
Nerede?
Tamam öldürdüler onu. Diğeri burada bir yerde. Arkadan dolanabilir abi gel. Bizim çıktığımız.
Öyle yapacak zaten.
Love abi love. Nice.
Öldür.
Adam var, adam var. Gitme abi gitme, adam var.
Nasıl?
Uzaktan onu biri bayılttı galiba. Oğlum can yok mu? Nasıl hayatta kaldın sen? Şunu at. Mermi yok. Allah'ım çıldıracağım. Ersin abi gel kalanını al. Bir şey alamadım zaten. Hiçbir şey yok.
Ben de fullüm. Bakayım.
Duyuyor musun?
Ha. Ferro mermisi var mı?
Yok abi.
Öteki ne bakmak lazım.
Ona kim nereden sıktı acaba?
Şurada öldü değil mi? Ağaç dibinde.
Bakayım bombam var mı? Koyalım mı?
Benim var. Benim var. Attım oraya bir bomba ama.
Bana denedi ya galiba. Öldü. Sen de burada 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 burada. Çok iyisin. Nak biri nak abi. Oynasana oyna oyna.
Sis attım.
Cam basayım oyna. Gir yavaştan.
Tam tarıyorlar onu.
Tam bot sıkıyor ona, bot sıkıyor. Koş. Burada. Bekle bunu bayıltıyorum.
Tamam, ikisi de baygın mı?
Hayır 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 hayır. Ay, yaşıyor.
Biri yerde.
O farklı. Bunlar farklı. Bu az önce bayılttığımız adam. Deniyor deniyor evden deniyor evden deniyor. Gel.
Yukarıdan mı?
Evet. Hayır hayır bu evden deniyor.
Arkamdan geldi mermi.
Tamam işte. Deniyor bak.
Bak.
Farklı takım abi farklı. Gel benimle oyna.
Bunları lootlayacağız.
Acele etmeyelim. Beraber oynayalım yeter. Aha yakında. Duyuyorsun değil mi?
Evet. Işığı kapat istiyorsan. 10 mermim var.
Bomba. Low baya baya. Ersin abi. İçeri kaçtı. Ya heal yok bir yarram yok be. Burada iniş var mı?
İnelim.
Gel bir şeyler deneyelim abi gel.
Ne bandaj ne kalkan ne mermi hiçbir şey yok.
Vallahi ya. Ne lazım bakayım ben de. Sana şu silahı atabilirim kullanman için.
Fer.
Aa olur 29 tane varmış. Al abi al. Şimdi görüyorum. Buradan nereye kaçmış olabilirsin?
Gördü. Gördü. Öldüm abi ama. Gel gel abi.
Ben de onu.
Loot yapmamız lazım Ersin abi. Biri öldü. Shield'ın yok mu?
Yok. Kumaş falan yok mu sende?
Abi şurada.
İçeride mi?
Aynen. Smoke'un var mı?
Yok.
O benim kalkan da kırılıyor abi. Biri koşuyor.
Benle aynı evdesin.
Orada değil mi? İşaretlediğim yerde.
Evet evet.
Beni koruman lazım. Oradan loot almam lazım da.
Nereden koruyacağım? Neredesin? Tamam ben ona bir kişi mi acaba?
Abi. Görüyor hala orada mı?
Evet.
Ben yaptım.
Sen mi bağırdın?
Evet. Seni mi gördü?
Kim? Beni biri görmedi.
Çok az canım var. Abi hiç canın yok mu?
Yok yok, sıfırım. Kalkan malkan hiçbir şey yok.
Şuraya baksana. Cross koysana şuraya.
Tamam ben orada cross'um.
Tamam.
Yersem ilk ben yiyeceğim.
Oradan mı sıktı?
O evet. İşaretten bombası attı bana.
Oyala biraz daha beni görmesin.
Tamam. Tek yerim ama. Kalkanı kırdı.
Tamam ben okeyim. Yanına geleceğim, can basacağım sana.
Tamam. El bombam varsa camdan içeri at şunu.
Sis var.
Alsın onu at amına.
Gel abi gel bana doğru kaysana.
En alta mı ineyim?
Aynen. İki tane atıyorum abi. Birini bas, biri de yedekte kalsın. Bandaj attım al. Ya aynı her şeyimiz aynı ona göre yani şu an başa döndük can olarak.
Öteki adamı lootladın mı?
Yani lootlamaya fırsat olmadı. Bak benim de kalkan değişmem lazım. Bak kalkan bile değişemedim. Gel gel. Önce ben bakayım. Kalkanımı bir değiştireyim geleceğim ben. Bana kodumun evladı. Oradan bakıyorum.
Yukarıda.
Tamam gösterme gösterme gösterme. Abi kalkan yok.
Ben onu kırdım, o beni. Burada çatıda gördün. İşaret attım, arkana bak. Kırık da o zaten.
Öldü. Bas canını. Tek mi acaba? Tek değil Ersin abi.
Emin misin?
Evet evde. Evde birileri var.
Birileri, canım yok benim. Evet. Öldürdüm.
Tamam çok iyisin bekle. Tamam bekle sakin ol.
Yok ben yapmıyorum oğlum işte, saldırıyorlar. Dört kişi. Dört. Eve giriyorlar. Devam, hala var. Benim işaret binaya girdi. Ben tersten şey yapıyorum. Ben ölüyorum.
Bana doğru gel, bana doğru gel.
Yok yok, yürüyünce daha çok canım gidiyor.
Ya hayır ya. Ne olur shield'ın kırık olmasın ya. Abi senin de kırık.
Sabahtan beri vuruşuyoruz. Ferro 4 vardı, alsaydın onu.
Çantam çok dolu.
Duyuyorsun sesleri.
Alırdım biliyor musun kalkanım olsa.
Dolu girince denk gelmez böyle fightlar.
Herkese vurduk amına koyayım ya.
An ARC Orbiter is en route. The safe window is closing.
Ben binaya girince adam balkondan aşağı atladı.
10 minutes to get out of there. I repeat, 10 minutes.
Onu da vurdum. Bayıldı o da. İşaret fişeği falan çıktı, öldürdüm. Lootlanacak 20 tane falan adam var ha. İpten kayıyor. Kaydı. Sağından ses geliyor sanki Emir.
Bak abi.
Üstün başın full. Ağırlığın da full senin.
10 kilo fazlam var ya. Bunu atsam mı?
Şırınga neyi?
Gördüm orada. Şurada gördün mü? Bak gördün mü? Bak.
Heh. Yanından geçiyor şu an.
Vurayım mı?
Lootlarken vur. Kim neyi taradı lan?
Adam bana koşuyor.
Üstünde koşuyor, duyuyorum.
Allah'ım yardım et. Hadi.
Kalkan bastı arkanda içeride biri.
Var mıydı adamın lootu şu an?
Ya yok abi ya. Amına koydum ne olur. Allah'ım ne olur ya. Beni kaçırtmayacaklar ha Ersin abi, biliyorsun değil mi?
Niye?
Zor anladın mı?
Adamlar bir kalkan çıksa bir yerden sana. Sağa doğru koştu.
Altında. Çıkmıyor görüyorsun değil mi? Bak yapılana yaptığına bak yaptığına. Orospu çocuğu.
Hayır. Aha gördün. Lootluyor. Çıkmasın buradan, öldür onu. Geride geride. Adam var en altta. Tam altında.
Get the fuck.
Canına bak. Bandaj falan yok mu? Kumaşla üretim yap. Bandaj. Merdivenin başında da adam vardı arkanda biliyorsun. En yukarıda da var.
All Raiders, ARC on screen.
Sesin gelmiyor.
5 minutes left.
Elektrikli süpürge olduğun için kaçamayacağını mı sandın? Ha? Seni bir sikeyim de aklın baş...
Bir ipten inerken dikkat et. Yere mayın koyup pusuyorlar. 7 kere öldürdüler beni. 7 kez. Duymuyorsun ama biliyorum. Bak şeyi çağırmışlar ama binmemişler. Gördün mü? Ya ben biliyorum işte olacağı. Bırak o gitsin, sen sonra gidersin.
Let's take the sinkhole metro entrance.
O muhbir kalsın orada, o senin koruyucun. Bak bak şimdi basınç sesine bak. Patlama sesine. Sol tarafında biri birine E ile öldürdü, duydun. Bağırtı geldi.
Last warning. 2 minutes left. Head back immediately. The window is closing.
Biri gelirse sakın vurma, ilk at iple aşağı atlasın Emir, anladın mı? Kurban olsun, vurma hiç. Bırak atlasın aşağı.
Out there.
Ben haritayı açamadığımdan göremiyorum. Son yer bura mı? Ne oldu ne bitti?
El bomban falan var mı? Tamam. Aa, arkandaki kumsal alandan in, atlama. Ses verme diye dedim.
Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum lütfen.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anası bu çocuklara, bu çocuklara babadan oğul nesil herhalde bunlar. Yani çok özür dilerim. Anasını